Herkese selamlar dostlar. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün videomuzu alt katta çekiyoruz. Hayvanlarımızın genel durumunu göstereceğiz. Satılık olan hayvanlarımızı sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Dileyen isteyen olursa satılık hayvanlarımızdan bizden temin edebilirler. Hayvanlarımız zaten hemen hemen hepsi yumurtaya başladılar arkadaşlar. Sattıklarımız da oldu, satmadıklarımız da var. Burada asıl amaç şu arkadaşlar. Bakın ben burada bakıcı kuşlarım var. Bakıcı kuşlarla üst katta örnek veriyorum. altı tane yedi tane yumurtlayan show jumbo kuşlarımızın mesela üç tanesini, son üç yumurtasını veya ilk dört yumurtasını ya da ilk üç yumurtasını buraya getirip buradaki kuşlarıma baktırıyorum. Bu kuşlar biraz daha aktif ve daha baskın karakterliler bakıcı olarak. Bu sebeple burada baktırıyoruz arkadaşlar. Hem de diğer hayvanlarımızı yormuyoruz. Burada da değişmeli sistem yapıyoruz arkadaşlar. Yani şu takım iki batım çalışıyorsa hemen onu alıyoruz. Dişisini erkeğini buraya ayırıyoruz. Buradan tekrar yedek bir e, bakıcı yapıyoruz. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şöyle kameramızı da biraz yaklaştıralım. Buradaki takımımız yumurtalı. Bu rainbow takım satılık arkadaşlar. Onu hemen şöyle sizlere yakından göstereyim. Evet, yumurtalı şu anda. Ben yumurtalı kuş satmıyorum esasında. Şöyle gösterelim. Dördüncü yumurta da gelmiş. Ben yumurtalı takım satmıyorum arkadaşlar. Ama Ankara içinde gelip alırsa, o riski girecek varsa gelir anlaşırız. Kuşu alır götürür arkadaşlar ama yumurtalardaki o problem, işte yatma yatmama meselesini ben kabul etmem. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, onun dışında da yazıktır, candır. Hani para için yumurtaların canına kastetmemek lazım. Farklı bir takımınız vardır, yumurtası vardır, ben kaydırırım diyorsanız o mantıklı, ona bir şey diyemem. Bu takımımız satılık arkadaşlar. Satılık kuşları nasıl e, fiyat ya da işte bilgisini alacaksınız? İnstagram evde nokta muhabbet kusu hesabından veya yine İnstagram Sefa Erdoğan Budgerigars İnstagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Yine bunun dışında arkadaşlar WhatsApp sipariş hattımızdan saat sekiz buçuğa kadar bana ulaşabilirsiniz. Burada bir yerli takımımız var. Bu yerli takımımı satmıyorum. Çünkü bunlar benim yıllardır ürettiğim takımların bebekleri. Yani şu anda anne baba oldular ve ürüyorlar arkadaşlar. Bunlar şampiyonların soyundan.
Evet, burası da alt kattaki dört numaramız olan kafes. Mesela bu takım da bakıcı. Bu yeni eşleme. Almak isteyen olursa bu takımımızı satabiliriz arkadaşlar. Alt kat dört numara. Ekran görüntüsü alarak benden işte fiyat bilgisi alabilirsiniz. YouTube'da, sosyal medya üzerinde fiyat vermek sakıncalı oluyor. Onu da söyleyelim. beş numarada albino takımımız var. Bu takımımız da bakıcı kuşlarımızdan birisi. Almak isteyen olursa yine yardımcı oluruz. Bu da yumurtalı ama yumurtalı olduğu için Ankara içi alınması, yani gelip buradan almanız gerekir. Bu birazcık pahalıdır, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hatta bunun bir tane yavrusunu da ben kendi evime götürdüm. Evde alıştırmaya çalışıyorum. Yine burada bir takımımız daha var. Bu da yavru büyütüyor şu anda dostlar. Hemen gösterelim yavruları. Bakın şurada bir tane Japones yavru. Şurada bir tane babaya benzeyen bir yavru. Bu takımımız da bakıcılardan birisi. Yine burada bakın yumurtalı. Hep mutasyon, dikkatinizi çekerim. Bakın bu da beşinci yumurtaya atmış. Bu takımımızda yumurtalı arkadaşlar. Ee, değerini veren olursa bunu da satabiliriz. Ankara içine. Şehirler arası otobüste göndermem. Ha, yumurtaları kaydırıp yumurtasız bir şekilde satabilir miyiz? Evet. O şekilde alabilirsiniz. Yine burada burası kaç? Alt kat yedi numara. Burası da alt kat sekiz numara. Spangle erkeğimizin yanında yine bir parçalı. Bakın bu da yumurtlamış maşallah. Gördüğünüz gibi. Yani bizlerden daha önce kuş alan dostlarımız bizi izliyorsa, buraya gelip de gördülerse yorum yapabilirler. Yine burada bir bakıcı takımımız daha. Bu rengi ilk defa görüyor olabilirsiniz. Mavi bir rengi var. Değişik bir renk. Yavrusu da o kadar güzel bir oldu. Anne Rainbow, bu da arkadaşlar şu an yumurtlamış durumda. Bunu satmam herhalde. Burada da yine bir ya parçalı seviyoruz. Bir parçalı erkeğimiz var. Bunlar da yine burada bakın yavru büyütüyorlar maşallah. Gördüğünüz gibi. Yine burada bakın alt katta show jumbo, üst kattan burada hani e, koymuşuz, burada büyütmüşüz. Bunlar da büyük ihtimalle şu anda yumurtada arkadaşlar. Görüyorsunuz.
D F dişi. Bu da bakıcı takımımız. Arkadaşlar işte olay şu. Şu karşıda görmüş olduğunuz yavru saklanma kabı. Burada bebekler saklanıyor, yuvadan atlıyor. Anne de onlara zarar vermemiş oluyor. Yine geçtiğimiz yıl iki numarada olan üst kattaki tüm parçalarımız soyu olan bu minnoşu da şöyle sizlere göstereyim. Bu da yumurtlamış maşallah. Evet, bunlar da yumurtlamışlar. Dostlar, burada satılık olanları sizlere söyledim. Buradakiler satılık değil. Bunlar özellikle yeni eşlediğim bakıcılarım. Benim bakıcıya da ihtiyacım var. Buradan istediğiniz gibi, istediğiniz şekilde benden tek erkek, bakın show jumbo sarı yüz erkeğimiz var. Alan hayrını görür. Yine şurada show jumbo yeşil ve mavi erkeklerimiz var. Bakın bunlar hep on bir on iki aylık kuşlar arkadaşlar. Hayrını göreceksiniz. Kimisi de tüye girmiş. Onun dışında şöyle göstereyim. Takımlarımız var burada. Takımlarımızda da burada hemen gösterelim. Jumbo, show jumbo da yani jumbo diyorum ben arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle yumurtlamış olabilir. Evet, yumurtlamış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da kaç numara olsun? Burası da on iki, on altı numara arkadaşlar. Alt kat on altı numara. Bu takımımızı e, Ordu'dan bir takipçimize sahiplendirdik. Bu takımımızı bir takipçimize sahiplendirdik. Ofa gidecek. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Hazır takım. Güzel bir takım yani. Hayrını görsün inşallah. Yine burada da sarı yüz erkek opal tarçın bir yeşil takımımız var arkadaşlar. Bunu da sahiplendiririz. Alt kat on sekiz numara burası da arkadaşlar. Gelelim bir diğer takımımıza. Bu takımımızda yumurtalı arkadaşlar. Dişi tarçın mavi. Erkek klasik mavi. Bunların da yumurtası mevcut maşallah. Dileyen isteyen olursa bunları da sahiplendirme yapacağız. Burada bebekler var. Japones bebekler. Çekoslovak bebekler mevcutlar. Yine bakalım bu tarafa.
Burada bir parçalı erkeğimiz ve tarçın mor bir dişi var. Bunlar da şu anda yavru yuva hazırlığındalar.
Yavru şu anda da
Maşallah. Evet, kızım da burada bana yardım ediyor. Minnoşum. Burada yine güzel bir takımımız daha mevcut arkadaşlar. Hemen bakalım. Bunun yanında şu an dişisi yok. Yanına bir dişi açacağız.
bir tane de bir, bir tane de da
Tekleme. Burada bir takımımız daha var.
bir tane takımız da var burada.
O da gördüğünüz gibi yuvadan çıktı. Yuvayı da bayağı hazırlamış.
Aa, güzel bir
Evet, bunlar da alt kat. Hemen şöyle sayalım.
Evet,
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç arkadaşlar.
yirmi.
Son olarak yirmi dört. Burada da böyle bir takımımız var. Almak isteyen bizimle iletişime geçebilir dostlar. Şurada bir Lacing Japones takımımız var arkadaşlar. Onları da şöyle uzaktan göstereceğim. Gördüğünüz gibi kırmızı gözlü lacingler. Bunu da satın alabilirsiniz. Bu da on üç numara.
On numara.
Burada bir Çekoslovak takımımız daha var. Yumurta hazırlığında on dört numara. Bunu da almak isteyen alabilir. Şöyle dişiyi de gösterelim.
Çok kuşlarla.
Evet, bu takımımızı da almak isteyen alabilir.
O takımın
Hepsi bu kadar. Bunlarda yavru var. O yüzden bunları satmayacağız. Genel olarak kuşlarımızın hepsi bunlar arkadaşlar.
kuşlar.
Evet, kızım da kuşlarımız çok fazla diyor. O yüzden birazcık kötülüğünden değil bakın arkadaşlar. Ee, yani elimizde fazla olan, iyi olanın fazlasını sahiplendirme yapacağız. Buraya ilerleyen dönemlerde satıldıkça da korpus üretimi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.